Şöyle biraz daha yoldan çekilelim.
Kokudan durulmuyor. Bak dumana katlanıyorduk, duman yapıyordu. Bir de koku ada çıktı. Öğleden beri eve de giremiyorsun. Git ondan sonra şu evin içine girilmiyor. Ne yapalım?
Şimdi ben arkadaşlara açıklamayı yapacağım gereken kadar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Elinden geldiği kadar bize yardım et oğlum. Dua ederiz biz sana.
Şimdi arkadaşlar savcılıktan arama iznimiz olmadığı için belirli bir kolluk kuvvetiyle yanımda meclis üyesi arkadaşım da var. Muharrem nerede? İçeride. Şöyle bizim tamam. Muharrem Bey de olsaydı yanımdaydı.
Oğlum nereyse.
Oratek firmasından bugün aldığımız ihbarlarda gündüz saatlerinde zabıta ve kolluk kuvvetlerimizi bölgeye acilen sevk ettik. Yalnız fabrikada bugün gelen malzemenin görevliler tarafından teslim alınmadan indirildiğini şu an tespit ettik. Savcılıktan arama iznimiz olmadığı için fabrikaların diğer bölümlerini görme şansımız olmadı. İzmit bölgesinden buraya getirilen tehlikeli atık sınıfında olan yanmış bir demir yığını var ortada. Acayip bir koku yayıyor ve çok rahatsız edici. Bugün hepiniz zaten maskelisiniz. Biz Karadeniz Ereğli Belediyesi olarak başkanımızın görevlendirmesiyle buraya geldik. Tespit tutanaklarımızı tuttuk. Ama bu tespit tutanakları inanın resimli ve onların içinden numuneler alınıp Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne götürülüyor şu an. Çevre ve Şehircilik'ten gelen arkadaşlarımız da bu bölgede. Onlar da şu an teslim tutanaklarını tutuluyor. Bunların aldığı Oratek firmasının aldığı bir ÇED raporu var. Zaten o ÇED raporuna göre, valilikten alınan ÇED raporuna göre buraya ruhsat verilmiş. Tehlikeli atıkların işlenmesiyle ilgili. Ama buraya sık sık denetim altında tutulması ve elimizden gelen sizlerin buranın menfaatine uygun, tarımsal alana uygun bu tür daha firmaların bu bölgede ruhsat alınmasını ve ÇED raporunun alınmasının engellenmesi. Yani Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halit Özbek de bu konunun üzerinde özellikle duruyor. O bölgedeki vatandaşlarımın hiçbirinin rahatsız olmasını istemiyorum. Gereğini git orada yap. Şu an ben zabıta ve memur arkadaşlarımla bu bölgedeyim.
Bizler elimizden geleni yapacağız. En ağır yaptırımlar. Yani sizleri kimsenin zehirlemesine müsaade etmeyeceğiz.
Biz kapanmasını istiyoruz başkanım.
Yani çevre avukatlarımız, evet.
En ufak bir hayvan kokusunda milletin ahırları kapanıyor. Tarım yapıyoruz biz.
Evet.
Burada bu kokuda bu fabrika kapatılmıyorsa bizim daha hiçbir söyleyecek bir şeyimiz yok.
Tamam.
Biz mi yapalım yani?
Şimdi tek tek ben bir açıklamamı yapayım.
Hakkımızı biz mi arayalım? Adaletimizi biz mi kuralım?
Ben anlatayım. Bana bir müsaade edin. Ben de bu yörenin insanıyım. Burada benim ailem, arkadaşlarım, akrabalarım, bacılarım, kardeşlerim hepimiz buradayız.
Konuşsun bizim şaka.
Sizlerin soluduğu havayı ben de soluyorum. Sizlerin yediği aştan, yemekten ben de yiyorum.
Evet oğlum.
Birbirimize selam alıyoruz, selam veriyoruz. Yani ben bu bölgeye gelemem. Sizlerin yüzüne bakamam.
Biz size güveniyoruz yani.
Özellikle bana güveniyorsunuz. Bu güveni biz başkanımızdan alarak sizlere hizmet olarak geri döndüreceğiz. Bu konunun inanın takipçisi olup bu firma hakkında gereken işte hukuki yönden, yasalar yönünden en ağır müeyyide olan cezaları almasını sağlayacağız. Yani burada çok kötü bir manzara var içeride. İşte sayın savcımızdan müracaat edildi mi edilmedi mi bilmiyorum. Kolluk kuvvetimiz, jandarmamız. Arama izni alsaydık belki diğer bölgelerinde gezme şansımız olacaktı.
Gökhan Bey, bir şey sorabilir miyim?
Başkanım, daha önce de aynı şikayetten burada halk şikayetçi oldu.
Evet.
Fakat aynı şekilde göz ardı edildi. Daha önce de şikayet edildi.
Tamam. Şimdi bakın
Başkanım siz
Herkese de verildi.
bizler göreve geldik.
burada
Herkese verildi. Herkese de söylendi.
Bizler göreve geldik.
Herkesin de bilgisi var.
Tamam.
siz koku gelen yere gelebildiniz mi?
Bizler göreve geldik. Şu an icra kurulundayız.
Aynısı dosya halinde oldu.
Hocam bir müsaade edecek misiniz?
Konuşmayı bitirsin.
Şu an icra kurulundayız. Sizin bizlere verdiğiniz oy bizlerin namusudur. Bizler ona en güzel şekilde sahip çıkacağız ve bu firma hakkında gereken işlemi inanın. Başkanımızın bize tebliğ ettiği görev ve yetkilerle bu firmayı gözlem altında tutup gerekli işlemleri yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
İnşallah.
Sizler bize yetki verdiniz. Biz bu yetkiyi sizin lehinizde kullanacağız. Ben buradan kamuoyuna sesleniyorum arkadaşlar. Bölgede istihdam yaratmak adına gelip bizim bölgemizi hiçbir firma zehirlemesin.
Aynen öyle.
Yani buradan siyasilere sesleniyorum. Özellikle İktidar Partisi'nin siyasilerine. Zonguldak Valiliğinden verilen ÇED raporlarının nasıl verildiğini bilmiyorum. Bu raporları verirken biraz daha hassas olmalarını ve bu tarım arazisi ilan edilmiş bölgelerde bu türden ÇED raporlarının ve tehlikeli atık işlenen bölgelerde bunların işlenmemesi için bu bölgelerden bu ÇED raporlarının iptal edilip başka bir bölgelere taşınmasını istiyoruz. Bunların gideceği yerler gitsinler gemi söküm tesislerine. Yani ben buradan bir isim kullanmak istemiyorum. Bunların yeri burası değil. Buralar tarım arazisi. Buralarda içme sularımız var. Burada su kaynaklarımız var. Burada tarım yapan analarımız, bacalarımız var. Buradan bir kere Ankara'daki siyasi baronlara sesleniyorum. Bunu herkes böyle bilsin. Kimse Karadeniz Ereğli'nin üzerinde ve bu mahallenin, bu vadinin üzerinde hiç kimse oyun oynamasın. Yani birileri para kazanacak diye ben vatandaşımı burada zehirletmem. Bunu herkes böyle bilsin.
Buradan sizleri uyarıyorum. Bir daha da ikaz etmeyeceğim. Bakın sizlerden aldığımız yetki, namusu, hakkınızı savunarak en güzel şekilde hukukta da gerekirse sizlerle beraber eylemlerde de bunu yapmaya devam edeceğiz. Ben hepinize sevgi saygılar sunuyorum.
Başkanım, bir şey daha eklemek istiyorum ben.
Bana şimdi sormak istediğiniz bir sorular varsa.
Nöbetçi savcılıktan buraya arama izni çıkartılamıyor mu?
Efendim ben şu an içeride bakın tek tek gidelim. İçeride görevli ilçe jandarma komutanımız var burada.
Savcı gelene kadar biz buradayız başkanım.
Evet, gördük kendisiyle
Evet. Kendisiyle konuştum. Komutanım dedim, savcımızın bilgisi var mı? Gerekli izinleri alabilirsek burada arama yapma iznimiz var mı? Ben şimdi diğer kadar buradan parmak sallayarak siyasi baronlar, Ankara'dakiler, Zonguldak'takiler sizi biliyor diye bir arkadaşım çıktı. Geldim, sizden tarafı duyuyorum. Sizleri uyarıyorum dedim. Siyasi baronlar kendinize dikkat edin. Ben kendi bölgemin